Defterini sağ eliyle alanlar, arkalarından sol eliyle alanlar. Rivayetler, İbn Abbas'a dayanan bir rivayet de var. Onların sağ elleri boyunlarına bağlanacak. Öyle bir rezil rüsva durum oluşacak ki orada önce sağ elleriyle defterlerini almak isteyecekler, elleri geri çevrilecek. Sen defterini sağ el ile almaya layık değilsin denilecek. Eli boynuna dolandırılıp bağlanacak. Ondan sonra yüzünden de muhatap olmayacak ona. Arkasından sol eline teslim edilecek. Yani yüzünden almak, melekle yüz yüze gelmek, o bir şeref. Nerede? Arkasından ve sol eline teslim edilecek. Hakka suresinde direkt sol eliyle alanlar şeklinde geçiyor. Burada sol elin yanında bir başka detaya yer veriliyor. O da evet sol el ama ayrıca önden değil arka taraflarından kendilerine verilmesi gibi bir detay da bu ayet-i kerimede anlatılıyor. Şöyle bir anlatım da var. Bunun kadar açık ve sahih olmasa bile sadece bir tefsir bilgisi olarak paylaşayım. O durumun farkında. Bütün foyası meydana çıkmış. Hiçbir ümidi yok. Dolayısıyla teslim edilen defterlerin kendisi için hayır getirmeyeceğini pekala biliyor. Dolayısıyla defterini almaya yanaşmıyor. Yanaşmıyor, kaçmak istiyor, dönüyor, bakmak istemiyor, ona zorla arkalarından sol eline tutuşturacaklar defterini. Böyle bir anlatım da var. Aklınızda bulunabilir. Sonuçta bu konuda açık merfu bir rivayet, yani bizzat Peygamber Efendimizin sözü yok. Evet. Şimdi arkadaşlar mutluluk diyoruz ya. Şimdi çok manidar bir karşılaştırma var burada. Defterini sağ elinden alan kişi çok kolay bir hesapla hesaba çekilecek. Sonra ailesinin, eşinin, dostunun, ahbabının yanına sürur içinde, neşe ve mutluluk içerisinde dönecek. Mesrur kelimesi bir, sağ eliyle defterini alanlar için geçiyor. İki, defterini artlarından sol eliyle alanlar, onlar helakları için bağırıp çağıracaklar, cehenneme gidecekler. Onlar vaktiyle aileleri içinde, eş, dost, ahbap ve yaran içinde mesrur idiler. Yani defterini sol eliyle alanların mesruriyeti geride kaldı. Ama bugünün mesruriyeti diyor Allah Azze ve Celle, defterini sağ eliyle alanlar. Sen şimdi mutluluktan mı bahsediyorsun? Düne bakma. Dünya dündür arkadaşlar. Ahirete bak.
İşte dünyada mesrur olanlar, bir de ahirette mesrur olanlar. Dünyanın mutluluğunu arayanlar, bir de ahiretin mutluluğunu arayanlar. Ahiretin mutluluğunu arayanlar, ailelerine son ve sonsuza değin mutlu ve mesrur olarak dönecekler. Sol eliyle alanlar, mutluluk varsa yoksa dünyadır deyip, ben peşin istiyorum, ben avans istiyorum deyip de aldıkları mutluluğun bedelini, karşılığını ödemeyenler var ya, onların mutluluğu geçmişte kaldı. Onların mutluluğu acı bir özlem sayfası, başka bir şey değil. Evet, Hz. Ayşe, Efendimizin hanımı, müminlerin annesi, validemiz radıyallahu anha, zeki bir hanım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri okuduğunda demek ki bunları zihnine iyice kazımış, bellemiş, iyi dinliyor ve düşünüyor, irtibatlar kuruyor, karşılaştırıyor ve Kur'an üzerinden bir anlam örgüsü oluşturabiliyor. Ayetleri birbirleriyle ilişkilendiriyor, ayetleri hadislerle ilişkilendiriyor ve böylece bir genel bir İslami bilinç sahibi olabiliyor. Bu önemli bir kabiliyet. Yani bilgiler zihninde parça parça, dağınık. Onu biliyor, bunu biliyorsun. Hani gelmiş demiş ya Nasrettin Hoca, gelmiş bakmış. Demiş un var mı sende? Var. Yağ var mı? Var. Şeker var mı? Var. Helva yapsana. <laughs> Şimdi malzeme var ama sentez kabiliyeti yoksa bir işe yaramaz. Bilgiler hayat boyu gözlemlerinle, deneyimlerinle, sağdan soldan dinlemelerinle, okumalarınla birçok bilgiyi zihnine yığarsın. Mesele bu bilgileri sentezleyip bir bütün fikre, bir söyleme kavuşabilmektir. Hayatına yön verecek, bilmediğin noktalarda sana ışık tutacak, hakkında tekil bilgi sahibi olmadığın konularda genel fikirler, külli bilgilerin ışığında bu da muhtemelen böyle olmalı. Ben burada şöyle hareket etmeliyim şeklinde sana önünü aydınlatan bir ışık, bir kandil olacak bir bütünlüğe kavuşturmak. İşte Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın böyle bir kabiliyeti var. Efendimiz bir defasında bir kimse hesaba çekilirse onun hali yamandır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam hesaba çekildiğinde o mutlaka azaba uğrar, kurtulamaz. Hemen aklına bu ayet-i kerime geliyor. Diyor ki ya Resulallah, bu sureye atıf yapıyor ama Kur'an-ı Kerim diyor ki وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا.
Kitabını, defterini sağ eliyle alanlar, onlara çok kolay bir hesap vardır. Kolay bir hesapla muhasebe edileceklerdir diyor. Siz ise buyuruyorsunuz ki bir kimse hesap ediliyorsa, hesaba çekiliyorsa o kurtulamaz. Ama kolay hesap diye bir şey var. Efendimiz diyor ki buradaki kolay hesap, bu ayette geçen kolay hesap arzdır. Senin bildiğin manada hesaba çekilmek, sorguya çekilmek değildir. Sorguya çekilmek, sorgulama anlamında hani götürürler adamı emniyette, şubede bir sorguya çekerler ya, çapraz sorgu vesaire. Çok zor, çok çetin bir şeydir. Yani masum bile olsan orada bazı suçları üstüne alabilirsin yani. Adamlar öyle sorular sorarlar ki, efendim senin çocukken işlemiş olduğun efendim küçük kabahatlerin ve kusurlarını bile acaba bunları da biliyorlar mı dersin. Onlar ya evet işte vaktiyle oldu. Halbuki adamların aradığı başka bir şey. Evet, bu soruşturma, bu çetin bir soruşturmadır. Efendimiz diyor ki işte o soruşturmaya giren adam kurtulamaz. Men nukişe fil hisabi uzzibe. Ona münakaşa diyor Araplar. Sen bir şey söylüyorsun, hayır öyle değildi, şöyleydi. Yalan söyleme, orada şöyle yapmıştın, gizleme, şunu da söyle. Ellerinde veriler var. Ama sana baştan söylemiyorlar. Tam bir şey söylüyorsun, hemen diyorlar ki dur, şunu da ekle. Çıkar, bir daha soruyorlar. Münakaşa, adeta karşılıklı polemiğe dönüşmüş. Böyle bir sorgulamadan bahsediyor Efendimiz. Ve böyle bir sorgulamanın içine düşen kişi kurtulamaz diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bu ayette geçen, yani defterini sağ eliyle alanların çekileceği o kolay hesap, o nedir? Sadece arzdır. Hesaba çekmek değil o. Sadece Allah Azze ve Celle ona arz edecek. Diyecek ki sen şunu şunu yapmıştın. Hadi bakalım seni affettik. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ نَتَقَبَّلُ عَنْهُمْ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا وَنَتَجَاوَزُ عَنْ سَيِّئَاتِهِمْ. O bahtiyar kullardan bahsediyor Allah Azze ve Celle. Onlar öyle kimselerdir ki Allah onların yaptığı en güzel, en iyi davranışları, fiilleri lütfuyla kabul eder ve işledikleri kötülükleri de bağışlar ve üstünü örter. Affeder. İşte Cenab-ı Allah o kolay hesaba çekilecek olan, defterini sağ elinden alacak olan kimselere sadece yaptıkları işleri önlerine serecek. Hatta bir rivayette tam kul böyle cennete doğru kurtulduğum ümidiyle davranırken Allah Azze ve Celle biduni teşbihin ve la tecsim min gayri keyf, keyfiyetsiz biçimde kuluna yaklaşacak ve kimsenin duymayacağı biçimde sen dünyadayken şunu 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 yapmıştın.
Aha bittim diyecek. Ben de zannettim ki kurtuldum. Desene daha çamaşırlar yeni çıkıyor ortaya. Yerin dibine girecek. O da helak duası yapmaya başlayacak ki Allah diyecek, ben bunu bütün herkesten gizledim. Şimdi seni affettim. Hadi devam et bakalım. Tekrar yeniden doğmuş gibi göklere uçacak adeta. Bu da arzın bir çeşidi.